Hayal edin, bir sabah uyandığınızda kapınızın önünde bir kutu buluyorsunuz. İçinde ne olduğunu merakla açtığınızda, karşınıza çıkan şeyin sizi hayretler içinde bıraktığını fark ediyorsunuz. Kutunun içinde 24.000 adet altın kum tanesiyle dolu bir kum saati var. Bu kum tanelerinin her biri hayatınızdaki bir saati temsil ediyor. Kum saatinin içindeki kum yavaş yavaş akıyor, her bir tanesi hayatınızdan eksilen bir saati işaret ediyor. Fakat bu sıradan bir kum saati değil, bu alacağınız tek kum saati. Ve kumlar bittiğinde hayatınızın da sona ereceğini biliyorsunuz. Peki, bu bilgi hayatınızı yaşama şeklinizi nasıl değiştirirdi? Bu sadece bir düşünce deneyi değil. Yaklaşık 2000 yıl önce Stoacı filozof Seneca tarafından zekice aydınlatılmış, hepimizin yüzleştiği bir gerçek. Zaman, hayatımızdaki en değerli varlık ama çoğu zaman bunu göz ardı ediyoruz. Seneca, Lucilius'a yazdığı ilk mektupta, çağlar boyunca yankılanan bir uyandırma çağrısı yapıyor. Yoğun hayatlarımızın gürültüsünü keserek bize temel bir gerçeği hatırlatıyor. Zaman en değerli ve yeri doldurulamaz varlığımızdır. Bu videoda, Seneca'nın zamansız bilgeliğinin derinliklerine inerek, zaman algılama ve kullanma şeklinizde devrim yaratabilecek 10 güçlü içgörüye değineceğiz. Anı yaşama sanatından ertelemenin gizli maliyetlerine, zamanı nihai para birimi olarak ele almaktan, pratik stoacı zaman yönetimi tekniklerine kadar, saatlerinizi geri kazanmanıza ve daha amaçlı, tatmin edici bir hayat yaşamanıza yardımcı olacak stratejileri ortaya çıkaracağız. İster yoğun bir iş insanı olun, ister bir öğrenci ya da bu gezegendeki sınırlı zamanını en iyi şekilde değerlendirmek isteyen herhangi biri, Seneca'nın görüşleri daha zengin, daha anlamlı bir varoluş için bir yol haritası sunuyor. 1. Zamanın değeri. Zaman, sahip olduğumuz en değerli kaynak. Kum gibi parmaklarımızın arasından kayıp gidiyor. Geçen her an sonsuza dek yok oluyor. Yine de çoğu kez zamana sonsuzmuş gibi davranırız. Seneca, bizi her saatin, her dakikanın, her saniyenin gerçek değerinin farkına varmaya davet ediyor. Kalan zamanınızı fiziksel bir varlık olarak görebildiğinizi hayal edin. Belki bir yığın altın para. Her bir madeni parayı nasıl harcardınız? Zamanınızın her bir yatırımını ne kadar dikkatli değerlendirirsiniz? Bu bakış açısı, hayatımızı daha bilinçli ve daha anlamlı bir şekilde yaşamamızı sağlayabilir. 2. Şimdiki zamanda yaşama sanatı. Hızlı tempolu dünyamızda genellikle geçmişin pişmanlıkları ve geleceğin kaygıları arasında sıkışıp kalırız. Seneca'nın bilgeliği, bu zihinsel karmaşayı yarıp geçerek bizi şimdiki anı tam anlamıyla kavramaya çağırıyor.
Bu sadece kadim bir felsefe değil, gerçekten yaşamak için bir çağrıdır. Her saati avucunuzun içinde tutarak şimdinin gücünün kilidini açarsınız. Bu farkındalık, geleceği görmezden gelmek değil, şimdiki zamanla tamamen meşgul olmaktır. Gerçek üretkenliği, neşeyi ve tatmini bu bağlılıkta buluruz. Şu an, hayatın gerçekten yaşandığı yerdir. Onu deneyimlemek için tamamen orada mısınız? 3. Gelecek zaman yanılsaması. Sıklıkla dünya kadar vaktimiz olduğunu düşünme tuzağına düşeriz. Hayallerimizi, büyümemizi, hayatlarımızı erteleriz. Hep garanti olmayan bir gelecek üzerine bahis oynarız. Seneca, bize hayatımızın büyük bir kısmının çoktan geçip gittiğini hatırlatarak bu yanılsamayı ortadan kaldırıyor. Bu farkındalık karamsarlık değil, inanılmaz derecede güçlendirici bir bakış açısı sunar. Beklemeyi bırakıp yaşamaya başlamak için bir uyandırma çağrısıdır. Gelecek, uçsuz bucaksız bir zaman değil, değerli ve sınırlı bir kaynaktır. Kalan zamanınızı nasıl kullanacaksınız? Artık neyi ertelemeyeceksiniz? 4. Erteleme ve maliyetleri erteleme, kötü bir alışkanlıktan daha fazlasıdır. Bir yaşam hırsızıdır. Ertelediğimiz sadece bir görevi geciktirmiş olmayız. Dünyadaki sınırlı zamanımızın bir parçasını vermeyi seçmiş oluruz. Seneca'nın sözleri binlerce yıldır geçerliliğini koruyor ve bizi ertelemelerimizin gerçek bedeliyle yüzleşmeye çağırıyor. Her erteleme anı, yaşanmamış bir hayat anıdır. Ancak işin bir de güçlendirici yanı var. Ertelemek yerine harekete geçmeyi seçtiğimiz her an hayatımızı geri kazanıyoruz. Dolu dolu yaşamayı, amacımıza ulaşmayı ve ilerlemeyi seçiyoruz. Daha sonra değil de şimdi harekete geçmeye karar verseydiniz, hangi harika şeyleri başarabilirdiniz? 5. Nihai para birimi olarak, zaman maddi zenginlik takıntısı olan bir dünyada Seneca, bize daha büyük bir para birimini hatırlatıyor, zaman. Paranın aksine, zaman geri kazanılamaz, biriktirilemez ya da bırakılmaz. Zaman, büyük eşitleyicidir. Hepimizin günde 24 saati var, ne eksik ne fazla. Bu bakış açısı, zenginlik ve başarıya bakış açımızı değiştirir. Gerçek zenginlik, banka hesaplarımız değil, saatlerimizi nasıl harcadığımızda yatar. Zamanımızı gerçekten önemli olan şeylere mi yatırıyoruz? Bu değerli parayı akıllıca harcıyor muyuz? Zamanı nihai kaynağımız olarak kabul etmek, seçimlerimizde ve önceliklerimizde devrim yaratabilir. 6. Zaman kaybı. Seneca, zamanımızı çalan 3 suçluyu tanımlar. Kötülük yapmak, hiçbir şey yapmamak ve amaca uygun olmayan şeyleri yapmak. Bu eski kategoriler bugün de çarpıcı bir şekilde geçerlidir. Zamanımızın ne kadarını olumsuz davranışlar, amaçsız kaydırmalar veya gerçek hedeflerimizle uyumlu olmayan meşguliyetler yüzünden kaybediyoruz. Farkındalık, değişim için ilk adımdır.
Kendi hayatlarımızdan zamanın kaybını fark ederek saatlerimizi geri kazanmaya başlayabiliriz. Zararlı alışkanlıkları gelişimle, boş zamanı amaca yönelik dinlenmeyle ve yanlış hizalanmış görevleri anlamlı işlerle değiştirdiğimizde ortaya çıkan potansiyeli hayal edin. Tam anlamıyla yaşanmış bir hayata giden yol budur. 7. Zamanla ilgili borç ve minnettarlık. Seneca, bize zamanın asla geri ödenemeyecek bir borç olduğunu söyler. Bu bakış açısı hem sorumluluğu hem de minnettarlığı teşvik eder. Asla geri veremeyeceğimizi bilerek bu hediyeyi akıllıca kullanmaktan sorumluyuz. Yine de bize verilen her an için derin bir minnettarlık duyabiliriz. Zamana hem bir borç hem de bir armağan olarak yaklaşmak, günlük deneyimlerimizi dönüştürebilir. Bizi zamanımızı bilinçli bir şekilde kullanmaya, her anın değerini bilmeye ve zamanımızın sınırlı olduğu bilinciyle yaşamaya teşvik eder. Her güne bu sorumluluk ve minnettarlık karışımıyla yaklaşsaydınız, hayatınız nasıl değişirdi? 8. Zaman ve para konusunda tutumluluk. Paramızı dikkatle korur, harcamaları takip eder ve iyi yatırımlar ararız. Ancak en değerli kaynağımız olan zaman konusunda genellikle dikkatsiz davranırız. Seneca'nın mektubu, bizi zamanımız konusunda da en az paramız konusunda olduğu kadar tutumlu ve bilinçli olmaya davet ediyor. Paranızı bütçeler gibi zamanınızı da bütçeler gibi düşünün. Neye yatırım yapardınız? Hangi harcamaları kısardınız? Bu zihniyet, günlerimizi nasıl yapılandırdığımızı ve faaliyetlerimizi nasıl önceliklendirdiğimizi değiştirir. Zamanımızın iyi bir vekili haline gelerek hayatlarımızı parayla kıyaslanamayacak şekilde zenginleştirebiliriz. 9. Günlük ölüm felsefesi. Seneca'nın "her gün ölüyoruz" şeklindeki keskin hatırlatması, içimizi karartmak için değil, bizi canlandırmak içindir. Geçen her gün, yaşamımızdan bir parçanın gittiğini fark etmek, bugünü tam anlamıyla yaşamak için güçlü bir çağrıdır. Bu günlük ölüm kavramı, günlerimizi amaç, sevinç ve bağlılıkla yaşama konusundaki aciliyet duygusunu artırır. Bizi, zamanı bir hediye olarak görmeye ve her günü bir hediye olarak yaşamaya davet eder. Ölüm farkındalığı, yaşam enerjisini ateşleyen şeydir. Her günü sanki son gününüzmüş gibi yaşarsanız, nasıl daha tatmin edici, daha anlamlı bir yaşam yaratabilirsiniz? 10. Sonsuz zamanın yanılsaması. Seneca'nın yazılarında yankılanan son mesajlardan biri, sonsuz zaman yanılsamasıdır. Sonsuz zamana sahip değiliz ve her geçen gün bu gerçeği daha fazla hissettiriyor.
Bizi önemli olana odaklanmaya, anlamsız olanı bırakmaya ve her anı tam anlamıyla yaşamaya davet ediyor. Bu yanılsamayı kırmak, bize gerçekten neyin önemli olduğunu ve dikkatimizden neyin çıkması gerektiğini netleştirir. Önceliklerimizi yeniden hizalayarak ve zamanımızı etkili bir şekilde yöneterek gerçekten dolu dolu bir hayat yaratabiliriz. Bu farkındalığı günlük yaşamımıza entegre etmek, bizi daha tatmin edici bir yaşama yönlendirebilir. Bu 10 derin içgörüyle Seneca'nın zamansız bilgeliğini modern yaşamınıza entegre ederken, size her günün gerçek değerini hatırlatmaya yardımcı olacak yollar sunuyorum. Bu içgörüleri hayatınıza nasıl uygulayacağınızı öğrenerek, zamanınızın kontrolünü elinize alabilir ve onu anlamlı bir şekilde harcayabilirsiniz. Seneca'nın bilgeliği bugün de bizim için yol gösterici olabilir. Kum saatinizdeki kum taneleri tükenmeden her anı dolu dolu yaşamak için şimdi karar verin. Şimdi, hayatınızın geri kalanını nasıl yaşayacağınıza karar verme zamanı. Hayatınızın kontrolünü elinize alın ve Seneca'nın rehberliğinde zamana karşı bilinçli bir savaşçı olun. Bu yolculukta her saniyenin, her dakikanın ve her saatin paha biçilmez olduğunu hatırlayarak, hayatınızı en yüksek potansiyelinize ulaşmak için kullanın. Düşünce ve fikirlerinizi yorumlar kısmına belirtmekten çekinmeyin, sizinle orada buluşacağım. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Stoacı olun, iç huzur bulun.